Değerli dostlar, videomuza geçmeden önce küçük bir uyarı ve hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Fakat kanalımıza gelip abone olmayanların oranı yüzde doksan dört. Sizden ricam, lütfen kanalıma abone olmanız ve bildirim zilini aktif etmeniz olacak. Böylelikle yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdi videomuza geçelim.
Peygamber oğullarından Süleyman bin Davud aleyhisselamın soyundandı. Danyal aleyhisselam, Resul olmayan bir nebiydi. Zalim Babil hükümdarı Buhtun Nassar'ın Beytül Makdis'i yıkarak İsrailoğullarının çocukları arasından seçip kumandanlarına paylaştırdığı o esir çocuklar arasında Danyal aleyhisselam da bulunuyordu. Babil halkı Buhtun Nassar'a başvurdu. İsrailoğullarından esir edilen şu çocukları bize vermeni senden istemiştik. Sen de onları bize vermiştin. Vallahi onlar bizim yanımızda olalıdan beri kadınlarımızın bizi tanımadıklarını, onlarla ilgilendiklerini ve yüzlerini onlara çevirdiklerini görüyoruz. O çocukları ya bizim aramızdan çıkaracaksın ya da onları öldüreceksin. Tek şartımız budur dediler. Buhtun Nassar, tamam dedi. İçinizden her kim elindekini öldürmek isterse onu öldürebilir. Öldürülmek üzere çıkarılıp sağ bırakılmaları için Allah'a yalvarmaları üzerine Buhtun Nassar tarafından sağ bırakılan Danyal aleyhisselamla Hananya, Azarya ve Mişaye Babil zindanına atılmışlardı. O sırada Buhtun Nassar bir rüya görmüş, fakat rüyada kendisini şaşırtan bir şeyler olmuştu. Bazı şeyleri de unutmuştu. O rüyadan çok korkmuştu. Sihirbazlarla kahinlerden bunun yorumunu sormuşsa da onlar hiçbir şey söyleyememişlerdi.
Danyal aleyhisselam, arkadaşlarıyla birlikte zindanda bulundukları sırada bunu işitti. Zindancı, Danyal aleyhisselamın hal ve gidişatındaki güzelliği ve doğruluğunu görüp hoşuna gitmekte ve kendisine sevgi göstermekteydi. Danyal aleyhisselam ona, "Sen bana bir iyilik yap, sahibinizin katında aracı ol da, görmüş olduğu rüyayı ona yorayım" dedi. Zindancı gidip Danyal aleyhisselamın dileğini Buhtun Nassar'a haber verdi. Bunun üzerine Buhtun Nassar, peygamber oğullarından Danyal aleyhisselamla üç arkadaşını huzuruna çağırdı. Buhtun Nassar zalim bir adamdı. Önünde ona secde etmedikçe hiç kimse duramazdı. Fakat Danyal aleyhisselam, onun önünde secde etmeksizin öylece ayakta bekledi. Buhtun Nassar kızdı. "Seni bana secdeden alıkoyan şey nedir?" Danyal aleyhisselam şöyle dedi. "Benim bir Rabbim var ki, bana ilim ve hikmet verdi. Kendisinden başkasına secde etmememi de bana emretti. Ben, kendisinden başkasına secde edersem, onun bana verdiği ilmi benden çekip almasından ve beni helak etmesinden korkarım," dedi. Buhtun Nassar, Danyal aleyhisselamın verdiği cevaba hayret etti ve "Evet, secde yapma. Sen ahdine vefa etmekle çok iyi etmiş ve sana verilen ilmin şerefini yükseltmiş, gözetmiş oluyorsun," dedi. Sonra da, "Sen de şu gördüğüm rüyanın ilmi var, yorumu var bilirim. Bana bir şeyler söyler misin?" dedi. Evet dedi Danyal aleyhisselam. Buhtun Nassar, görmüş olduğum rüyayı sonra bana isabet eden bir şeyden dolayı unuttuğum, beni hayrette bırakan o şeyin ne olduğunu bana haber ver dedi. Danyal aleyhisselamla arkadaşları, sen o rüyayı bize haber ver de, biz sana onun yorumunu haber verelim dediler. Buhtun Nassar, ben onu hatırlayamıyorum dedim ya, eğer siz bana onu, onun yorumunu haber vermezseniz, omuz kemiklerinizi de sökerim bilin dedi.
Danyal aleyhisselamla üç arkadaşı bunun üzerine Buhtun Nassar'ın huzurundan çıktı. Rüya yorumlamak için ellerinde hiçbir veri yoktu. Çünkü gördüğü rüyayı da Buhtun Nassar unutmuştu. Allah'a dua ettiler. Tazarru ve niyazda bulundular. Kendilerine yardım etmesini, sorulan şeyin öğretilmesini dilediler. Yüce Allah Celle Celaluhu da onlara sorulan şeyi öğretti. Onlar hemen Buhtun Nassar'ın huzuruna vardılar. Ona, ne gördüğünü Allah'ın izniyle bulduk dediler. Neymiş o? Sen bir heykel görmüşsün. Hatırladı Buhtun Nassar. Evet evet, o bir heykeldi, hatırladım dedi. Danyal aleyhisselam ve arkadaşları, o heykelin iki ayağı ve iki bacağı seramikten, iki dizi ve iki baldırı bakırdan, karnı gümüşten, göğsü altından, başı ve boynu demirdendi dediler. Buhtun Nassar bunları da hatırlamaya başladı. Evet evet, bunlar da doğru dedi. Yine devam ettiler. Sen onu hayretle seyredip durduğun sırada Allah onun üzerine gökten bir kaya saldı da onu ufaltıverdi. İşte sana rüyanı unutturan da buydu dediler. Buhtun Nassar tamamen şaşkınlık içindeydi. Evet, evet, doğru söylediniz dedi. Tamam, şimdi rüyamızı hatırladığımıza göre söyleyin bakalım, bu gördüğüm rüyanın yorumu nedir? Danyal aleyhisselamla arkadaşları, bu rüyanın yorumu şöyledir dedi ve anlatmaya başladı. Sana kralların kudret ve tasarruf durumları gösterilmiş ki, onlardan bazısının kudret ve tasarrufu bazısından daha gevşek ve yumuşaktı. Bazısının kudret ve tasarrufu bazısından daha güzeldi. Bazısının kudret ve tasarrufu da bazısından daha sert ve katıydı. İlk kudret ve tasarruf seramikti. Yani kudret ve tasarrufun en gevşeğiydi. Sonra onun üstünde bakır gördün. O, öncekinden daha üstün ve daha serttir. Sonra bakırın üstünde gümüş gördün. O, bakırdan daha üstün ve daha güzeldir. Sonra gümüşün üstünde altın gördün ya, o gümüşten daha güzel ve daha üstündür.
En üstünde bulunan o demir, senin kudret ve tasarrufundur ki, o hükümdarların en katısı ve kendisinden önce olanların en kudretlisidir. Senin görmüş olduğun ve üzerine gökten Allahu Teala'nın salıp heykeli yere seren kaya var ya, Allah'ın semadan indireceği kitapla ahir zamanda göndereceği bir peygamberdir ki, o hepsini ufaltacak, emir onun olacak, ona varıp dayanacaktır dediler. Buhtun Nassar şaşkın olmasına rağmen uzun bir zamandan sonra o rüyasının tabirini duymanın mutluluğu içindeydi. Danyal aleyhisselamın Buhtun Nassar'ın rüyasını haber verdiği ve yorduğu zaman Buhtun Nassar ona ve onun arkadaşlarına çok ikram etmişti. Danyal aleyhisselamı sık sık huzuruna kabul eder, yapacağı işleri ona ve onun arkadaşlarına danışırdı. Böylelikle Danyal aleyhisselamı üstün mevkilere getirdi. O, Buhtun Nassar'ın yanında insanların en şereflisi ve en sevgilisi olmuştu artık. Rivayete göre Buhtun Nassar'la onun daha üstü olan Büyük Kral Lührasp öldükten sonra yerine Beştasp bin Lührasp geçti. Beştasp, Şam ülkesinin harap bir halde bulunduğunu, Filistin toprağında vahşi, yırtıcı hayvanların çoğaldığını ve orada insanlardan hiç kimse kalmadığını işitince şöyle emretti. Babil toprağında bulunan İsrailoğullarından Şam'a dönmek isteyen kimseler dönsün. Aynı zamanda Davut oğulları hanedanından bir zatı da onların üzerine kral yaparak kendisine Beytül Makdis'i imar etmesini ve Beytül Makdis'i mescit haline getirmesini emretmişti. Diğer bir rivayete göre İran hükümdarı olan Behmen, Babil valisi Ahşuyereş'e yazı yazarak İsrailoğullarına yumuşak davranmasını, kendilerinin istedikleri yerlere gönderilmelerine, memleketlerine dönmelerine müsaade edilmesini ve kendilerinin seçecekleri kimseyi başlarına koymasını emretmişti.
Danyal aleyhisselamla Hananya, Azarya ve Mişael, Beytül Makdis'e gitmek için Ahşuyereş'ten izin istemiş idiyseler de izin vermeye yanaşmamış ve benim yanımda aleyhisselamı devletin kadılık işleriyle birlikte kendisinin her işini yürütmeye memur tayin etmişti. Hatta Buhtun Nassar'ın Beytül Makdis'ten aldığı hazinelerde saklanan her şeyin çıkarılıp Beytül Makdis'e iade edilmesini ve Beytül Makdis'in onunla yeniden yapılmasını da ona emretmiş ve yapılmıştı. Adem aleyhisselam, çocuklarından gelecek peygamberleri görmeyi Rabbinden dilemiş, Yüce Allah da onların suretlerini cennet ipeklerinden kumaşlara onun için çıkarttırıp kendisine indirmişti. Bunlar, Adem aleyhisselamın güneşin battığı yerdeki mahzeninde saklı bulunuyordu. Zülkarneyn aleyhisselam onu ele geçirdi. Adem aleyhisselamın mahzeninden çıkarıp Danyal aleyhisselama verdi. O da onlara göre bu suretleri ipek kumaşlara çizdi. Danyal aleyhisselamın çizmiş olduğu bu suretler, Zülkarneyn aleyhisselamın ele geçirdiği suretlerin aynısıydı. Zülkarneyn aleyhisselam tarafından verilen suretlere göre, Danyal aleyhisselamın ipek kumaşlar üzerinde çizmiş olduğu Adem aleyhisselamdan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar olan bazı peygamberlerin suretleri, kraldan krala tevarüs suretiyle geçerek Kayser Heraklius'a kadar gelip erişmiş, o da onları sandığından birer birer çıkarıp Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın elçilerine göstermişti. Danyal aleyhisselam bir müddet Babil'de oturdu. Babil'den ayrıldıktan sonra Huzistan'ın Sus nahiyesinde kaldı. Orada vefat etti. Yüce Allah Celle Celaluhu, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin halifeliği zamanında Sus şehrini Ebu Musa el-Eş'ari'nin eliyle fethetti. Ebu Musa, Sus kralı Sabur'u öldürdü. Sus şehrini kuşattı. Şehirde bulunan şeyleri, Sabur'un mal ve mülklerini ganimet olarak aldı. Mal depolarını dolaştı, onların içinde bulunanları alırken bir meydanda kilitli bir depoya rastladı. Deponun kilidi kalaylarla mühürlenmişti.
Ebu Musa, Sus halkına, bu depoda ne var? Bileniniz var mı? Ben onun kilidinin de kalayla mühürlenmiş olduğunu görüyorum. Bu ne iştir dedi. Halktan bazıları, ey emir, onun içinde sana yarayacak hiçbir şey yok dediler. Ebu Musa, onun içinde ne olduğunu muhakkak benim bilmem lazım. Deponun kapısını açın da içinde ne vardır bir bakayım dedi. Kilidi kırdılar ve kapıyı açtılar. Ebu Musa depoya girip bakınca uzun, havuz gibi oyulmuş bir taş ve içinde de altın sırmayla dokunmuş bir kefenle kefenlenmiş, başı açık, ölü bir adam gördü. Ebu Musa da, yanında bulunanlar da ölü zatın boynunun uzunluğuna hayrette kaldılar. Sonra onlar onun burnunu karışladılar. Bir karıştan fazla olduğunu gördüler. Ebu Musa o halka, "Yazıklar olsun size! Kim bu adam bilmiyor musunuz?" diye sordu. Sus halkı, "Bu adam Iraklıdır" dedi. Irak halkı, yağmurları kesildiği zaman bununla tevessül eder, yağmurla sulanmak isterler, yağmurla sulanırlarmış. Iraklıların kuraklığa uğramadıkları sırada biz yağmursuzluktan kuraklığa uğramışız. Iraklılara adam salıp onu vesile kılarak yağmur dileyeyim diye bize onu yollamalarını istemişiz. Iraklılar göndermeye yanaşmayınca yanlarında elli adam rehin bırakıp bunu beldemize getirmiş, kendisiyle tevessül ederek yağmur dilemiş, yağmurla sulanmışız. Kendisini Iraklılara iade etmemek görüşüne varmışız. Kendisi de ölüm döşeğine düşünceye kadar yanımızda oturmuş ve vefat etmiş. İşte onun başına gelenler, onun kıssası ve hali böyle. Büyüklerimizden böyle gördük, dediler. Bunun üzerine Ebu Musa, Sus'ta bir müddet daha kaldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir yazı yazdı, Sus şehrinden Allahu Teala'nın kendilerine nasip ettiği şeyleri haber verdi ve ölü zatın işini de yazısında yazdı. Yazı varıp Halife Hazreti Ömer'e okununca, eshabın ulularını yanına çağırdı. Onlara ölü zat hakkında bir bilgileri olup olmadığını sordu. Onlardan hiçbirinde onun hakkında bir bilgi bulunamadı. Ancak Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle dedi.
Bu zat Danyal Hakimdir. Kendisi Resul olmayan bir nebidir. Eski zamanda Buhtun Nassar'ın ve ondan kıtmalarını Sus halkına emretti. Sonra Danyal aleyhisselamın üzerinde bulunan kefenden başka bir kefene sarılmasını emretti. Sonra yanında bulunan Müslümanlarla birlikte onun cenaze namazını kıldı. Suyu çekilen ırmak yatağının ortasına kabrini kazdırıp kendisini gömdürdükten sonra ırmağı eski yoluna çevirtti ve kendisinin üzerinden akıttı. Kimse daha sonra bilmesin diye. En doğrusunu Allahu Teala bilir.